Çok mutluyum, çok gururluyum. Hele ki son maçtan sonra, attığım clutch'tan sonra finale garantiledik.
MVP olduğum için mutluyum. Umarım finallerde de aynı takım ve bireysel başarımı ortaya dökebilirim.
Main'imize gelmeyin, bunun bedeli ağır olur.
Çok gururluyuz. Fragman bitti. Finaller Jakarta'da.
Malezya'dan 3. olarak döndük. Gururluyuz. Eksiklerimiz var. Onları da kapatıp Endonezya'da, Jakarta'da şampiyon olmak için gideceğiz inşallah. Orada görüşmek üzere.